on beş yirmi bir Mart iki bin yirmi bir tarihleri arası İkizler Burcu için haftalık tarot yorumuna hoş geldiniz. Kartlarımı niyetlenerek kardım. Son bir kez kesimini gerçekleştireceğim. on beş yirmi bir Mart iki bin yirmi bir tarihleri arası İkizler Burcu diyorum. Bakalım İkizler Burcu'nu bu hafta neler bekliyor? Hı hı. Hı hı. Evet. Kılıç temalı bir hafta olmuş. Hava grubu temalı bir hafta olacak belli ki. Şimdi öncelikle bir fikriniz, bir planınız olacak hafta başında. Hafta başında, haftanın herhangi bir zamanında da olabilir tabii ki. Benimki zamanlı olmuyor. Bu hafta içerisinde sadece. Bir fikriniz var, iş fikri. Bir yere gitmek istiyorsunuz. Belki tasınızı, tarağınızı toplamak istiyorsunuz. Ee, birilerine kırıldınız ya da üzüldünüz ya da hiçbir şey olmadı. Sadece farklı bir mekana gitmek, biraz farklı yerleri ziyaret etmek, yeni bilgiler elde etmek, yeni deneyimler elde etmek istiyorsunuz. Ya da e, belki bir kurumda çalışıp ortağınız var, ortağınızdan ayrılmayı düşünüyorsunuz. Bu söz konusu olabilir. Ya da aynı zamanda eğer bir ilişkiniz varsa, duygusal bir meseleniz varsa ayrılmayı, bırakmayı, e, geride bırakmayı tercih ediyor olabilirsiniz. Evet, birisi e, ihanet ediyor İkizler Burcu'na. E, bir aldatmaca söz konusu. Kılıç yedilisi geldi, artına kılıç onlusu geldi. Beklemediğiniz, ummadığınız bir insandan muhtemelen e, bir e, kötü e, olay yaşayacaksınız. Bir aldatma, aldatılma, e, yani illa kişi de tabii ki duygusal anlamda da olabilir bu. Bunu belirteyim. Öyle bir aldatma da olabilir. Ama aynı zamanda iş yerinde mesela sizin projenizi alıp başka birisine sanki kendisininmiş gibi söyleme, işte arkanızdan bir işler çevirme gibi bir durumlar ya da çevrenizde herhangi birinin böyle bir durum söz konusu olabilir. Ee, bir dakika hemen bakalım. Evet, zaten dediğim gibi biraz kendinizi dinlemek istediğiniz bir dönemdesiniz. Biraz sakinlemek istediğiniz bir dönemdesiniz. İşinizle ilgili muhtemelen ya da o planınız neyse bu size önemli gelen, aklınıza gelen, yapmayı düşündüğünüz o planla ilgili böyle bir sakinlemek istiyorsunuz. Bir, bir kendinize gelmek istiyorsunuz. Bir dinlenmek istiyorsunuz.
Hani böyle bir şey söz konusu. O kadar hani kendinize odaklanmışsınız ki elinize gelen, gelen fırsatlar var. Önünüze gelen fırsatlar var. Siz bunu göremeyecek kadar şu anda kendinize konsantre olmuş durumdasınız. Kılıç Prensi geldi. Ardından Kupa Dörtlüsü geldi. Ve Kılıç Kralı var. Bakalım Kılıç Kralı neyle ilgiliymiş? Evet, duygusal bir meseleymiş arkadaşlar. Duygusal bir başlangıç, ileriye dönük, kırk yaşın üstünde, dürüst, adaletli, sözünün eri, cesur, ne biraz keskin düşünceleri olabilir. Yani biraz kalıplaşmış, çok kolay kırılmayacak e, yapıda düşünceleri, fikirleri ya da sözleri olabilir. E, ani bir parlamaları olabilir. E, hani böyle bir insan var, kırk yaş üstünde, tabii ki olgun bir erkek. E, böyle bir insanla bir duygusal başlangıcınız olabilir. Kılıç Kralı geldi ve Kupa Birlisi geldi. Bu da sizin için bu hafta mümkün. Dikkat edin arkadaşlar. E, bunun dışında gayet güzel bir hafta. Umarım bence çabuk atlatırsınız ama bir kırgınlık var. Kartlardan belli. İkisi birbirini destekler şekilde geldi. Ya işinizle ilgili ya duygusal bir meseleyle ilgili böyle bir kırgınlık, böyle bir kendinize çekilme, böyle bir bu işi bitireyim mi, ayrılayım mı, geride bırakayım gibi gibi fikirler, düşünceler söz konusu sevgili arkadaşlar. Hepinize keyifli bir hafta diliyorum.